Aydın'da yaşayanlar kışın o tatlı ama telaşlı atmosferini iyiden iyiye hissetmeye başladınız, değil mi? Günler kısalırken zamanın nasıl akıp gittiğini anlamak gerçekten zorlaşıyor. Özellikle de namaz vakitlerini takip ederken. Şimdi önümüzdeki listeye, yani Aydın için Kasım 2025 namaz vakitlerine şöyle detaylıca bir bakalım. Ekrandaki listede ayın 19'undan başlayarak ay sonuna kadar giden bir değişim görüyoruz. Mesela 19 Kasım 2025 Salı gününe baktığımızda imsak vakti 06:22 olarak görünüyor. Sabahın seherinde kalkıp güne başlamak isteyenler için güneşin doğuş saati ise 07:46. Yani o saatlerde ortalık yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor. Öğle ezanı 12:59'da, ikindi ise 15:39'da okunuyor. Dikkat ettiyseniz ikindi ile akşam arası epey daralmış durumda. Akşam ezanı 18:02'de, yatsı ise 19:21'de. Peki ayın sonuna doğru bu durum nasıl değişiyor dersiniz? Gelin bir de 30 Kasım tarihine odaklanalım. Ayın 30'unda imsak vakti 06:31'e kayıyor. Yani sabah uykusu için size yaklaşık 9 dakikalık bir fark doğuyor. Güneş artık 07:57'de doğuyor. Neredeyse sabah 8 olmak üzere. Akşam ezanı ise 18 sınırının altına düşüyor ve 17:57'de okunuyor. Aydın'ın o güzel kış akşamlarında işten veya okuldan eve dönüş telaşında akşam namazını kaçırmamak için bu dakikalara dikkat etmekte fayda var. Özellikle 23 Kasım ve 24 Kasım tarihlerinde hafta sonu planlarınızı yaparken öğle namazının saat 13:00'a kaydığını, ikindinin ise 15:37'ye gerilediğini aklınızda bulundurun. Zaman hızla akarken ibadetlerimizi vaktinde yapabilmek büyük bir huzur kaynağı. Bu listeyi günlük koşturmacanızın arasında size küçük bir hatırlatıcı, samimi bir yol arkadaşı olarak düşünebilirsiniz.